İşimiz imkansız biraz zaman alır düşüncesi içerisinde mücadeleci bir ruha sahip olduğumu ve hiçbir zorluktan kaçınmayacağımı siz değerli halkıma ifade etmek istiyorum. Tüm yaşamım boyunca hızlı düşünme, karar verme ve karar alma yeteneğimi sonuna kadar sürdürdüm. Her düşünceye, yeniliklere açık, modern, aydın ve ileri görüşlü olmaya özen gösterdim. Gördüm ve siz değerli halkımı görmeye devam edeceğim. Huzurunuza bir kez daha söylüyorum ki biz bazı düşmanlarımızın anlayamayacağı kadar büyük bir aileyiz. İşte karşınızda Karacabey halkım. Sizlerden, sizlerden aldığım güç ve cesaretle kibar, anlayışlı ve uzlaşmacı bir tavır sergilemenin her zaman kararlılığı ve düşüncesi içinde cesurca aldığım kararların arkasında durmaya özen gösterdim. Siyasete kara gözlükle bakmayarak ve hiçbir zaman kartı katı bir parti düşüncesi içinde bulunmayarak partiler üstü hizmet vermeyi kendime her zaman prensip edindim. Bu düşünceler ışığında bin dokuz yüz kırk altıdan bu yana demokrat bir ailenin çocuğu olarak Karacabey halkıma on yıldır hizmet etmenin gururunu ve şerefini taşıyorum. Halkımın istekleri görevden kaçmanın ve kaçınmanın bir yol olamayacağını düşündüm. Bu neden, bu, ne, bu nedenle bir dönem daha Karacabey halkımın hizmetinde bulunabilmek, hizmetkarı olabilmek amacıyla tekrar demokrat bir aileden gelen kişi olarak belediye başkanlığına Sayın, Sayın Demokrat Partimizin genç, dinamik genel başkanı Gültekin Uysal'ın öncülüğünde ve önderliğinde Demokrat Parti'den belediye başkanlığına aday olacağımı siz değerli halkıma duyurmanın heyecanını ve gururunu taşıyorum. Bugüne kadar on yıllık belediye başkanlığım döneminde her türlü entrika, yalan ve desiseye rağmen devletimin bana sağladığı bilgi, görgü ve tecrübe sayesinde görevimi özenle yerine getirmeye çalıştım. Bu nedenle halkımdan gelen ilgi, alaka ve istek çerçevesinde bir dönem daha sizin hizmetkarınız olmaya talip oldum. Günümüzde ülkemizi çağdaş medeniyet seviyesine ulaştırmak için kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'ni, devletini ağızlarına almaktan çekinenler olsa da büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve prensipleri çerçevesinde demokratik, laik, sosyal hukuk devletinden ödün, ödün vermeden Demokrat Parti bayrağı altında siz değerli dava arkadaşlarımla beraber omuz omuza Karacabey'imize ve halkıma hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu ideal ve ilke prensipleri yaşatabilmek amacıyla el ele, gönül gönüle güzel ve yaşanabilir bir Karacabey'i meydana getirebilmek için bu kutsal mücadele ve göreve hepinizi davet edeceğiz. Bu yüce davamız ve idealimiz hepimize hayırlı ve uğurlu olsun. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yarınlar sizlerin olsun, mutluluk dolu günler diliyorum. İnşallah, inşallah burada otuz bir Mart sabahı yine nerede kalmıştık, nerede kalmıştık?